Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bir Instagram hesabını nasıl keşfete çıkarabilirsiniz sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şu anda ekranda bir tane Instagram hesaplarımızdan bir tanesi bulunmakta arkadaşlar. Hesabımızda birkaç tane postumuz var. Daha önceki videolarda e, beğeni gönderdiğimiz postumuz da var. Ama bir önceki attığımız postlarda bakın hiçbir şekilde arkadaşlar ne bir beğeni var ne bir yorum var. Hiçbir şey yok. Gelin sizlerle bugün arkadaşlar takipçiler nasıl kazanabilirsiniz? Beğenilerinizi nasıl arttırabilirsiniz? Postunuza nasıl yorumlar ve çeşitli etkileşimler kazandırabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada Discord sunucumuzda yepyeni bir çekiliş düzenliyoruz arkadaşlar. Çekilişlerde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Çekilişi kazanan kişi TikTok'ta bin tane takipçi, Instagram'da bin tane takipçi ve YouTube'da beş yüz tane abone kazanacak. Bunları arkadaşlar sizler de çekilişimize katılabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bugün S M M nokta com nokta T R sitesini kullanarak arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı rahat bir şekilde keşfete düşürebiliyoruz. Site bizlere A'dan Z'ye bütün süreçte yardımcı oluyor ve hesaplarımızı geliştirmemizi sağlıyor arkadaşlar. Bizler bu yüzden S M M nokta com nokta T R sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de oradan siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Ama merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de Instagram hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bizler de şu anda siteye giriş yaptık arkadaşlar. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve sosyal medya hesabımızı geliştirelim. İlk olarak siteye geldiniz arkadaşlar, bu işlemi hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde yapabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani isteyen herkes bu işlemleri kendisi dilediği gibi yapabiliyor. Direkt sipariş vereceğiz. Tıkladık kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler var. YouTube, Discord, Facebook, Spotify, Kick, Reddit gibi birçok sosyal medya platformunda hizmetler bulunmakta. Bizler buradan Instagram kısmına geldik. Ben ilk önce postlarımın etkileşimlerini arttırmak istiyorum. Mesela şuradakilerin. Bunlara beğeni göndereceğim. Bunun için beğeni Türk kısmını kullanabilirim. Seçtim orayı. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğim. Mesela arkadaşlar burada yüzde yüz organik beğeniler de var. Normal beğeniler de bulunmakta. Fakat ben bir tanesine tıkladım. üç postuma da etkileşim göndermek istiyorum. O yüzden tekrar tekrar linklerini kopyalayıp arkadaşlar bunlara etkileşim kazandırmak istiyorum. Mesela bu postumuza yüz elli tane beğeni gelsin. Nasıl olsa çok fazla ucuz. üç T L sipariş verdim. Diğer postuma mesela kaç tane beğeni gelsin? Bu postuma da arkadaşlar örnek veriyorum yüz tane beğeni gelsin. Bunun da siparişini veriyorum şöyle. Daha sonrasında arkadaşlar ilk attığımız postada şöyle bir dört yüz tane bir beğeni gelse güzel olabilir aslında. Bu yüzden bu postumuza birazcık daha ağırlık veriyoruz. Şimdi bu şekilde aslında postlarımızın etkileşimlerini arttırmış olduk. Fakat şöyle sayfamızı birazcık aşağıya kaydırdığımızda arkadaşlar burada bakın keşfet için gerekli olan hizmetler bulunmakta. Keşfet etkili hizmetler, hikaye yani influencer hesaplardan hikaye, mavi tikli ünlü hesaplardan yorum arkadaşlar ve daha sonrasında birçok etkileşim artıracak unsurlar var. Ben buradan keşfet etkili hizmetler bölümüne tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp en alttaki servisi seçeceğim. Çünkü burada keşfet için ihtiyacım olacak her şey bulunmakta. Bu yüzden ben buraya tıkladım. Geliyorum arkadaşlar Instagram hesabıma ve bunun içinde bir tane postumu seçeceğim. Örneğin arkadaşlar Bu şu üçüncü postumuzu, dördüncü postumuzu seçiyoruz. Linkini kopyalıyoruz. Link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz etkileşime giriyoruz. Mesela üç yüz tane de bu e, postumuza etkileşim gelsin. Yazdım bunu. Bana burada etkileşim, paylaşım, erişim, gösterim, profil ziyareti göndereceği için bu benim her halükarda işime yarayacak ve keşfete çıkmam için ben de büyük bir rol oynayacak. Bunu aslında rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Artık postlarımızın etkileşimi gelecek arkadaşlar. Hatta bunlara yorum servislerinden yorum da gönderebiliriz aslında. Çünkü site içerisinde birçok yorum kategorisi bulunmakta. Bunlardan kullanabiliriz. Yorum hizmetleri kısmına tıklıyorum ve buradan arkadaşlar Türk random yorum kısmına tıklıyorum. Bu Türk random yorum kısmı arkadaşlar postumla alakalı yorumlar yapmamı sağlıyor. O yüzden şöyle bir tane postuma tıklayacağım. Mesela şu postum ilk postum olabilir. Buna şöyle ben birazcık yorum göndermek istiyorum ve bu postuma tam tamına arkadaşlar yirmi tane de yorum gelmesini istiyorum. Yazdım yirmiyi, sipariş al butonuna tıklıyorum ve yirmi tane yorumda siparişini verdim. Artık attığım beğeniler sayesinde takipçim de artmış olacak arkadaşlar ve gösterim, profil ziyareti vesaire attığım için de arkadaşlar e, kendi sayfamın istatistikleri de artmış olacak. Bunların kontrolünü yapacağız. Şimdi bu işlemler için bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak arkadaşlar bakiye siteye ekleyebiliyorsunuz ya da satış ortaklığı bölümünü kullanarak ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada site mesela bizlere bir davet linki sunmakta. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmamız lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok da para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı çektikten sonra sipariş verme işlemleri için kullanabilirsiniz ve doya doya harcayabilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimde verdiğimiz siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar sitede mevcut. Hesabımıza şöyle bir F beş atalım. Bakalım takipçi de gelmiş mi bu arada, merak ediyorum. Evet, bayağı takipçi gelmiş. bin iki yüz kırk bir tane takipçiye ulaşmışız ve şu anda arkadaşlar postumuzun bakın beğeni sayısı artmaya başlamış. Bu postumuz yüz elli iki tane şu anda beğeniye sahip olmuş durumda. Gördüğünüz gibi gelen hesapların tamamında Türk hesapları olduğunu görebiliyorsunuz. Aslında gerçekten arkadaşlar hesabımızdaki şu an takipçi sayısı bayağı bir sağlam artmaya başladı ve etkileşimlerimiz de oldukça artmaya devam ediyor. Kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sizler de S M M nokta com nokta T R sitesini kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.